Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babam bana ra- e, aldığı Rampage oyuncu koltuğunu tanıtacağız. Hemen başlayalım. Babam özelliklerini tanıtacak. Yani söyleyecek sizlere.
Şimdi arkadaşlar bu Rampage oyuncu koltuğu diye geçiyor. K L R yetmiş yedi, bunu piyasada üç D dökme oyuncu koltuğu olarak da görebiliyorsunuz genel ismini. Şimdi bu kutuyla geldi. Kutu yaklaşık bir metreye, yok bire ona yaklaşık altmış beş santim civarında. Ee, ağırlık, net ağırlık on yedi seksen beş kilo. Bütün parça ağırlığı yirmi bir otuz beş kilo. E, boyutlara dikkat edelim arkadaşlar. Bu küçük odalara pek uygun olmayabilir. dokuz yüze yedi yüze üç yüz seksen milimetre gibi. Şimdi arkadaşlar genel olarak koltuğumuza bakıyoruz. Koltuğun montajı yaklaşık otuz beş dakika sürdü. otuz beş demeyeyim de yirmi beş dakika gibi bir süre sürdü. Ee, tek kişi monte edilemiyor. Biraz ağır. Yani özellikle birleşme, bunu birleştirmeniz gerekiyor. Şimdi şu taraf, ee, ben de ilk baktığımda demir zannetmiştim ama plastik gibi. Yani dökme derken şu, şu tarafına galiba. Plastik. beş tane e, tekerleği var. Tekerlek montajları çok kolay. Ya alt taraf zaten tek parça geliyor. Şurası da plastik bağlantı noktası. Ee, ya ardından şunlar üç parça geliyor. Bir altı geliyor, bir üstü, bir de ya oturak. Tek yapmanız gereken montajda oturduğunuz yerle sırtı monte etmek. Şurası zaten hazır. Dikkat ederseniz ee, şurası demir ve demirleri demirlerin üstüne bu sırtı monte ediyorsunuz, o kadar. Burada bunun haricinde iki parça daha geliyor. Bunlar e, ergonomik olması açısından. Kafa tarafı. Kafayı isterseniz şuraya koyarsınız, isterseniz buraya hareketli. Burası bel, olmazsa olmaz, çok iyi düşünmüşler. Bu arada koltuk mesafesi cidden var arkadaşlar. Yani beklediğimden daha fazla. Şimdi e, isterseniz bir oturayım. Siz de görün. Tabii oğlum buna oturmuştu. Biraz bunu yükseltmem gerekecek. Şöyle diyeyim, oturmak için rahat. Oturursunuz. Yani sabaha kadar oturursunuz yani. Ee, diğer koltuklarda olmayan bir özellik de şu <clears throat> yanlardan Kol boyunun ayarlanması. Çok hoşuma gitti. Niye derseniz, bakın burada bilgisayarınız var. Bunu ayarlamak istiyorsunuz. Şimdi normal geldiğinde çok az olacak. Yüksek geldiğinde bileğiniz ağrıyacak, işte karpal sendromu vesaire. Bunu tam böyle ayarlayıp biraz daha şöyle çok rahat oynanıyor. <clears throat> Şimdi e, daha sıfır açtık. Sesler devam ediyor. Şu oturduğum yere de dikkat çekmek istiyorum. Aslında oturduğunuz yer şurası. Şu tarafa oturulmuyor. Yani şöyle diyeyim, ben yetmiş beş kiloyum. Bir yirmi kilo daha alır. Yani doksan beş kiloya kadar oturur, e, oturabilirsiniz buraya. Şurası tam böyle toparlıyor. Yalnız benim dikkat ettiğim şu kısım biraz büyük olmuş. Yani bunu direkt birleştirebilirlerdi. Yani öyle olunca bütün masayı kaplıyor neredeyse. Açık söylemek gerekirse. <clears throat> Onun haricinde ne özelliği var? Buradan da bakalım. Bakalım bu yukarı kalkıyor mu? Evet, aşağı yukarı kalkma özelliği var. Bir de arkadaşlar diğer normal koltuklarda olmayan yatma özelliği. O oyun oynadınız, biraz böyle takılmak istiyorsunuz o falan. O, o en çok sevdiğim nokta budur. Bu çok rahat. Ee, yüz seksen dereceye kadar yatıyor. Denemiyorum. Batur dener artık. Ee, eski yerine de gelmiyor. Ha, bir dakika. Yanlış yaptım. Evet. Kullanım rahat. Şimdi ben bunu indirimli aldım. Nasıl indirimli aldım dersem şu an piyasada bin iki yüz doksan dokuz lira minimum. Bana sekiz yüz on sekiz küsüre geldi. Arkadaşlar indirimleri takip ediyoruz. Yani her şekilde indirimi takip etmemiz lazım. Diğer türlü zorlanırsınız. Bir şey daha göstereceğim. İndirelim bakalım. Şurada koltuğun süspansiyon mu diyeyim? Yani amortisörünü mü diyeyim? Ayarlaması var. Sık yapabiliyorsunuz. Rahat oynamak için işte hareketli. Dört kademesi var. Benim hoşuma gitti. Diğer koltuklarda bu da yok. Renk olarak standartta bu. Hani diğerini pek görmedim. Galiba mavi renkli vardı veya yoktu. Şimdi Batur'un odası zaten ağırlıklı kırmızı siyah olduğundan tam tam oldu. Şöyle diyeyim.
Burası kırmızı siyah. Masa kırmızı siyah. Hatta bilgisayar dahi daha önce review'unu verdiğimiz, yani açık söylemek gerekirse M S I dahi onun da logosu kırmızı e, siyah. Şimdi şunlara gelirsek çok çok hoş olmuş. Çok beğendim. Yani şunlar olmasa zaten oturamazsınız. Biraz daha büyük olabilirdi. Doğruyu söylemek gerekirse. Bir de şunun arkasını ben bir göstereyim. Arkası dev gibi arkadaşlar. Şunu çok güzel yapmışlar. Rampage. Bunun ne olduğunu anlayamadım açıkçası. Alev mi diyeyim?
Herhalde logosu ben de anlayamadım.
Yıldız mı diyeyim? Evet. İlginç bir ilginç olmuş. Arkadaşlar bunu aldığınızda seneler boyu kullanırsınız. Ben size söyleyeyim.
on yıl, on.
Rahat bir on yıl kullanırsınız gibime geliyor.
Çocuksanız yirmi beş otuz yaşına kadar kullanırsınız yani.
Yani evet, e, PlayStation için rahatlığını bilemem ama P C için gerçekten güzel. Tekrar bir oturalım bilgisayarı kapatmadan önce. E, ter yapıyor mu derseniz pek yapmıyor gibi. Çünkü şurası tam birleşmiyor. Şuradan çıkışlar var. Şey koyabilirsiniz buna bu arada. Ufak bir, bir minder koyabilirsiniz. Güzel olur. Vallahi oynamak için ideal. Ama böyle işle ilgili toplantı, yazı yazmak için sıkıntılı olabilir. Vallahi rahat. Şunu, evet, şunu ayarlamak artı. Şey değil ama onu söyleyeyim de böyle profesyonel, böyle yani bin dolar civarındaki bir çalışma koltuğu gibi değil tabii ki. Hani onların böyle o şu arkadaki yaylanma, aşağıdaki yaylanma değil. Fakat oyuncu koltuğu olarak ideal. Tavsiye eder miyim? Evet. Şöyle diyeyim. Yani piyasada bulunacak bir hani hem erişilebilirlik açısından hem de kullanılabilirlik ve kalite, kalite açısından bir iki model var. Bunların bir tanesi Rampage'lı. Tavsiye ederim arkadaşlar. İndirime girdiğinde mutlaka alın derim. Yani diğer vendorları biliyorsunuz zaten. Ee, isim olarak reklam etmek istemiyorum. Çok rahat. Ee, şöyle diyeyim. Benim eski koltuğum vardı bu arada. Eski koltuğum klasik yani şeyden. Hani minimum seviyede aldığım çalışma koltuğuydu. Arka tarafta şunlar yoktu tabii. Şu yoktu. Fileliydi. Yani şimdi ona oturmakla buna oturmak arasında ciddi bir rahatlık var arkadaşlar. Yani isterseniz bunu uzun süre oturun. Hatta YouTuber'sanız istediğiniz kadar video yapın. Hiç, çok rahat.
Hani konuşmak için, böyle konferans kolu için vesaire inanılmaz rahat. Hani şöyle diyeyim, bir nevi yönetici koltuğu gibi de olmuş yani. Hani renklerine de bakarsak şu arka taraf şık. Biraz arabaya benziyor. Böyle şu içeriye de geçiyor. Omuzları omuzları falan da alıyor. Benim de omuzlar gelişti bu arada. Benim omuzları aldığına göre birçok insanın da omzum da arkadaşlar alır. Kısaca tavsiye ederim. Ee, herkesin bayramını kutlarım. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bu arada videoyu beğenmeyip kanala abone olmayı unutmayın. Ben bir de Batur Games diye bir yeni kanal açtım. Orada, oradan da oyun videoları gelecek. O, o kanalı da izlemeyi unutmayın ve yorumlara hangi videoların gelmesini istiyorsanız e, ya, yorumlara yazmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay. Herkese iyi günler diliyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.